Tekrar özetliyorum. La ilahe illallah'ın ehlinden olmak için bir, manasını bilmek gerekiyor. İki, bu kelimenin rükünleri var. Bu rükünleri tahkik etmek gerekiyor. Üç, bu kelimenin bazı şartları var. Bu şartların yerine gelmesi lazım. Bu zamana kadarki derslerimizde bunları müzakere ettik. Şimdi La ilahe illallah'ın ehlinden olarak kalabilmek için de bu kelimeyi bozan bazı şeyler var. Onları bilip onlardan içtinab etmek, onlardan uzaklaşmak lazım. La ilahe illallah'ı bozan şeylerin kardeşlerim en büyüğü, bu kelimeye taban tabana zıt olan, bu kelimenin kendisini ortadan kaldırmak için geldiği, söylendiği en büyük mesele, onu bozan en büyük şey bu tevhid kelimesi içinde zikrolunan tevhidin zıttı olan şirk. La ilahe illallah'ı bozan en büyük şey şirktir kardeşler. Ve maalesef böyle büyük bir şey olduğu halde, böyle önemli bir şey olduğu halde ne olduğu bilinmeyen, en çok bilinmeyen, en çok yanlış bilinen şey de şirk. Şirkin ne olduğuyla alakalı şayet bir kimse tevhid alimlerinin, imamlarının sözlerinden bu işin hakikatini dosdoğru bir şekilde öğrenip bellememişse zihninde insanlarla oturun, konuşun, onlara sorun. Şirkin ne olduğuyla alakalı zihinlerde net sınırlarla belirlenmiş bir şey olmadığını göreceksin. La ilahe illallah'ı bozan en büyük şey şirktir kardeşler. Peki nedir bu şirk? Bu şirk nedir? Şirk kardeşlerim ortaklık demek. Şirk Yüce Allah'tan başkasını, Allah'a ait olan özelliklerden, hususiyetlerden herhangi birisinde Allah'a denk, müsavi, ortak yapmak demek. Diyecekler ki kıyamet günü müşrikler Allah'ın yanı sıra ibadet ettikleri ilahlarına. Tallahi in kunna lefî dalalin mubin iz nusevvikum bi rabbil alemin. Allah'a yemin olsun diyecekler. Biz apaçık bir sapkınlık içinde imişiz. Sizi alemlerin Rabbi ile tesviye ettiğimiz vakit, alemlerin Rabbine sizi denk yaptığımız, bir tuttuğumuz vakit. Tesviye Türkçe'de kullanıyoruz. Eşitlemek, denk yapmak demek. Yani müşrikler Allah'ın yanı sıra ibadet ettikleri o ilahlarını ne yapmak suretiyle şirk koşuyorlarmış Allah'a? Onları Allah'a denk yapmak, tesviye etmek. Sorumuz şu. O müşrikler Allah'ın yanı sıra ibadet ettikleri bu ilahlarını Yüce Allah'a hangi hususta denk yapıyorlardı? Acaba bunlar da Allah gibi bizi yaratan, yaşatan, rızkımızı veren Rabler midir diyorlardı? Yani Allah'ı rububiyetinde mi o şeyleri Allah'a denk yapıyorlardı? Bu şeyleri Allah gibi mükemmel olan, bütün noksanlıklardan münezzeh olan, bütün kemal sıfatlara sahip ve bütün kusurlardan uzak, âli, yüce olan bir varlık olarak görüp bu hususlarda mı onları Allah'a denk yapıyorlardı? El cevap, bunların hiçbirisi değildir kardeşler. Müşriklerin o ibadet ettikleri ilahlarını yüce Allah'a tesviye edip denk yaptıkları yer ibadet işi idi. Tapma ve tapınma işi idi. O denk yapma da şöyle oluyordu. Bir gün Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yüce Allah'a yalvarıyor. Bir başka günde aynı ona yalvardığı gibi bir başkasına yalvarıp dua ediyordu. İşte o başkasını yüce Allah'a bu yalvarma ve dua etme işinde denk yapıyor, eşitliyor, tesviye ediyordu. Şirk budur kardeşler.